Bu şarkıyı biliyorsan bir parmağını indir oynuyoruz. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Asikam kamı nigga like ten. Atına da bom yakışına. She custom bu fada bu şorina. Hani saysana ha ha like da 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 like da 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 da. İkinci şarkıya geçelim. Zip ba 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 la bila banana bila Rajaku pala bila la bala bila zip ba ba. Şimdi diğer şarkımıza geçiyoruz arkadaşlar. İki kelimemden biri sensin. Düşünebilir misin beni sensiz? Sana olan aşkımı bir görsen inanmazsın ki deli dersin. Arkadaşlar şu an biraz şarkı düşünmeye çalışıyorum ama ne diyebilirim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir düşünüyorum bakalım. Ha, buldum ama artık yani çok bildiğim şarkılar, yani çok söylediğim şarkılardan değil ama aşk yaşayan bir şarkı. Acılara yiyor korkmuyorum. Arada bir kalbimi yokluyorum. Cennetten çiçekli topluyorum. Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Nere sen hoş oldu yollarda. Kaybolmuş beni işte yıllarda. Kalacak yıllarda. Arkadaşlar bunu okulda bir tane arkadaşıma söylemiştik. Adı Metin Buğra. Onun da videolarını buraya bırakıyorum. Onun da videolarını izlemeyi unutmayın. Çok yani ben daha yeni yeni öğreniyorum. Gerçekten çok, çok da mutluyum. Bir tane daha söyleyeyim isterseniz. Sonuncusunu söylüyorum. Hazır. Şimdi düşüyorum. Sevgilim senin için, senin için varım bu dünyada. Mecnun'u sen gibi dünyada. Mecnun'u sen gibi. Hadi seni dünyada. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bitti. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.